Selam millet. Büyük haberi duydunuz mu? Yılın derbisi geldi çattı. Galatasaray Fenerbahçe'yi Ali Sami Yen'de ağırlıyor. Bu pazartesi 24 Şubat'ta Galatasaray ve Fenerbahçe arasında Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde oynanacak 16. maç efsane olacak gibi görünüyor. Her iki takımın da bu stadyumdaki galibiyet sayıları eşit: 5 galibiyet ve 5 beraberlik. Galatasaray, ligde 23 maçtır yenilgi yüzü görmeden liderlik koltuğunda oturuyor. Ama Fenerbahçe sadece 6 puan geride, onları yakından takip ediyor. En son burada karşılaştıklarında Fenerbahçe 1-0'lık skorla sahadan galip ayrılmıştı. Tarih boyunca 279 kez karşı karşıya geldiler. Fenerbahçe 101 galibiyet, Galatasaray 87 galibiyet ve 91 beraberlik aldı. Tansiyon yüksek ve atılacak olan zarlar çok büyük. Takvimlerinizi işaretleyin ve unutulmaz bir maça hazır olun. Galatasaray mı yoksa Fenerbahçe mi kazanacak? Öğrenmek için bizi izlemeye devam edin.